Terörle mücadele konusunda e, dağa çıkmış çocukları olan ailelerle görüşüp çocuklarınız neden dağa çıktı şeklinde bir araştırmaya gidilmesi düşünülüyor.
Zaten.
E, bu böyle bir şey, evet, böyle bir çalışma var mı?
Meclis İnsan Hakları Komisyonu'nun bir düşünü.
Ne zaman başlayacak? Bundan amaç ne?
Şimdi tabii bu bazı bazı şeyleri e, böyle hafif düşünerek söylüyorum dikkat ederseniz.
Önlenebilir mi?
Çünkü dört yıl Emniyet Genel Müdürlüğü yapınca bazı kamuoyuna söylenmesi gereken veya söylenmemesi gereken e, bilgileri de bildiğiniz için bazı şeyleri birazcık daha tereddüt.
Evet.
Şimdi bu söylediğiniz şey, bu söylediğiniz şey zaten yapılıyordu.
Süzgeçten geçirerek konuşuyorsunuz.
Yani evet. Ailelere baktığınız zaman her aile illa çocuğum terörist oldu diye sevinen ailenin sayısı o kadar e, böyle çok azdır.
Çok değil.
Aslında çocuğunu dağa göndermek, e, orada terörist olmak, bir gecede nerede öleceğini, ne yapacağını bilmemek bir aile için en zor şeylerden birisidir. Onun için biz e, özellikle e, emniyetin bazı birimleri ki son yıllarda e, bu işle ilgili özel çalışmalar da yapıldı. Ailelerle birlikte görüşerek, yani demin de söyledim ya, terörle mücadele çok yönlüdür. Ta oradan başlayacaksınız. Ailelerle birlikte, toplumla birlikte, yani oralardan önleyeceksiniz.
Bu etkili oluyor mu?
Kaynaktan kaynağı kurutmak durumundasınız.
Etkili oldu mu efendim bu ailelerle görüşme?
Yani elbette ki etkili olduğunu düşünüyorum ben. Yani bazı başarılı sonuçlar elde edildi. Yani bir kısmının dağdan indirilmesine varan e, aile tarafından ikna edilen. Nitekim son günlerde bakarsanız e, terörist cenazelerinde e, aile isyan ediyor.
Evet.
Diyor ki yeter. Yeter, istismar etmeyin diyor.
İstismar etmeyin en azından.
Çocuğumuzu götürdünüz, öldürdünüz. Bari cenazesini bırak, bana bırakın. Burada da buraya da gelmeyin diye feryat ediyor. Yaşadık.
Boş tabutun başında yedi saat bekletilen bir anne vardı.
Ha, ha. Ha, yaşadık bunu, görüyoruz. Artık inin yakamızdan diyor. Bizi, bizim adımıza adam öldürmeyin diyor. Biz sizden böyle bir şey istemedik diyor. Ve bugün bu gelinen nokta işte bu tür çalışmaların bir noktasıdır yani.
Peki bu Kazan Vadisi'nde öldürülen